Herkese merhaba arkadaşlar, bugün bilgisayarımda oyun oynuyoruz. O zaman 3, 2, 1 başlasın. Fırlatırdım arkadaşlar. Şöyle atla. Benden benden şöyle arkadaşlar. Aman. Şöyle fırlatıldım. Şöyle tutundum. Şöyle yaptım. Şöyle attım. Şöyle şuradan da atladım. Şöyle. Üf, amanım. Şöyle tutundum. O nasıl tut? Arkadaşlar düşüyordum. Amanım. Gitti. Anam gitti. Ne olur? O patladım. Arka. Ben nasıl tutundum? O nasıl tutulmaktır arkadaşlar? Ben şöyle tane arkadaşlar şöyle dur. Arkadaşlar ben sallanırken sizin de yerinizi ayarlamak da zorundayım. Şöyle gözü böyle arkadaşlar ben düştüm oradaydı yani. Güzel dursa ona değer. Düştüğüme değer. Güzel. Bence güzel. En güzel şöyle durur. Şurada durursam arkadaşlar. Ben şöyle. Şuradan da şöyle yaparsam bence çok güzel olur. Arkadaşlar ben bu işi beceremiyorum. Benim kamerayı tutacak birisi. Arkadaşlar ya. Sonunda tuttum. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar tutundum hadi. Tutundum yaşamaya sen. En unuturum. Şöyle. Şuradan. Hadi. Sen. Oh. Hadi şuradan da tutun. Sonradan geldim lan. Ağlaklar. Oğlum sonradan gelip hepinizi geçmem mucize.
Onlar da beni işte. Şöyle şuradan arkadaşlar, bu arada niye 90 dakika niye diyecektim bildim. Ben bundan az önce Kartspor maçını, buradan 1-2 saat önce Kartspor maçını izliyordum. Arkadaşlar karşısı dışarı çok soğuk derken amanım öldüm ya. Amanım. Hemen arkadaşlar ilerledikçe daha zorlaşıyor bu bölümler. Ben bu oyunu denedim ilk önce. Denerken bir bölümü atlattım. O bölüm zaten kolaydı arkadaşlar. Tutun. Arkadaşlar çarpıyordum. Kendime attım. Oh. Fırla. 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 Hayır. Sonra tut. Tutun ama arkadaşlar, ben basıyorum mouse'a ya.
Aynen aynen.
Hadi çabuk olmam lazım. Tak. Fırlatıldım arkadaşlar. Arkadaşlar kaçırdım. Tutun. En yakın. Oh. Arkadaşlar ne yaptım ben az önce? Bir üst var arkadaşlar. Oraya tutundum galiba. Mükemmel değil. Şuradan, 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 şuraya. Hadi tutun şuradan. Oradan nasıl geçilir bir adam?
Tamam
Arkadaşlar bir bölüm atlattım. Bitiş çizgisine daha da yaklaştım bence. Kısa yoldan gidiyor. Kısa günün kâr. Oo, şöyle. Şuradan da şöyle atıldığım anda arkadaşlar fırlatacağım kendimi. Arkadaşlar şöyle şöyle gidiyor. Sakın aşağıya tutunayım deme. Yok, orası benim düşmanlarımın yeri. Lan. Tutun. Şurada ya tutunursam. Şuradan atlattım. Kafamı lan. Haydi bak. Vay, ben buradan nasıl geçeceğim? Omuzum varsa şöyle, şuradan da şöyle, şuradan da şöyle, şuradan da şöyle. Şuradan şekil, şuradan da şekil, şuradan da şekil.
Ne yapıyorsun?
Şekil.
Oyun mu oynuyorsun sen?
Aa, Ah. Video çekiyorum. Arkadaşlar daha da yaklaştılar. Evet tutun. Ha, oraya değil, üstte tut. Üstte tutunabilirsem tutayım. Şimdi. Arkadaşlar bunlar öldü. Hadi. Bitirdim. Ya yarısına gelmişim. Düşer misin? Arkadaşlar. Şöyle şuradan fırlatılırsam kendimi fırlatayım. Şurada ot. Aa, öldüm. Az önce 199 metreyle ya birinciydim galiba. Birincilikten öldüm ya. Galiba. Birinci birincinin sona kalan metresi yazıyor artık. Benim son kalan çok arttı. Oo. Böyle nasıl ben çarpmadım ki ona? Arkadaşlar bundan çıkalım bence ya. Arkadaşlar dün yani bunlar da beğenmiyor ya. Bunlar da beğenmiyor. F'ye basıyor. F'ye basıyor. Arkadaşlar ben şimdi size mükemmel bir yere gidiyorum. Şimdi oyuna. Nasıl? Ben bu oyunda oynayabiliyorum. Ama arkadaşlar iki kişi kaçınca bununla yürüyemiyorum. Arkadaşlar size bir sır vereyim ha. Ben bu oyunu aslında tek kişilik oynuyorum. O işte iki kişilik oynuyorum ama tek kişiyi yönetiyorum. Bakın arkadaşlar ben çok hileciyimdir. Başla. Başla. Arkadaşlar şöyle ben arkadaşlar ben nasıl yapacağım? Ben sarıyım ama diğer adam arkadaşlar az önce ters Şöyle şöyle bakalım. Başka oyunlar var mı? Yani daha güzel oyunlar da var. İşte şu araba sürme oyunu aklıma takıldı. Şöyle şundan şimdi oynaya basalım. Arkadaşlar bence bu videoya 10-20 like falan gelmeli. 10-20 like, 10-20 like ve çok izlensin arkadaşlar. Da abone sayımızı yükseltelim artık yani. Bu da olmayacak. Ben ne yapayım şimdi? Buna mı gireceğim? Zaten bu da olmazsa yani. YouTube verdiği oyunları da aldı. Üstüne abonelerimi de göremiyorum. Bence bu oyunu artık verir yani. Oyun vermez çıldıracağım. Neredeyse ama ya. Yap benim sana ya. Tam ekran yaptım arkadaşlar. Daha net görmeniz için de şöyle yapayım. Ama böyle daha net gözüküyor yani. Tamamını da göremezsiniz. Göremeyeceğiniz. Ben birinciyim. Ben o ikinci olur. Lan hadi boş ver. Hadi ben artık maviyim arkadaşlar. Ben de dövüşeceğim. Ve bum bum diye birbirimizi yiyeceğiz.
Round 1. 3, 2, 1. Fight.
Hadi arkadaşlar ben turuncuyum bu arada. Al sana al. Al sana elma parçası. Arkadaşlar bence yere düşecek. Arkadaşlar hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Düşme düşme. Kalk aferin. Oğluma. Hadi koş. Lan. Öyle bir vurduk ya. Böyle bir vurursam. Arkadaşlar düşüyor. Düş. Çok pis yumruk atıyor. Allah. Daha bitmedi. Benim yumruklarımı tadacaksın.
Hadi vuralım şöyle. Arkadaşlar ya hadi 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 düşme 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 düş. Ahmet düşme ha. Artık pes yani. Yeniyor. Arkadaşlar canı çok az kalmış. Buradan görebiliyorum ben, siz göremezsiniz. Ay, hayır. Yes, öldü öldü öldürdüm. Yes, kazandık arkadaşlar. Kazandı. Niye bizim oyuncu yere düştü yine. Bizim oyuncu yine bir garip ya. Oo. Evlenme teklifi mi yapıyor? Hadi geç. Geç. Round 1. Round 2. Go, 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 go. Ben hazırım ben. Gel hadi gel. Şöyle koş. Zıpla. Arkadaşlar nasıl vurdum? Gördünüz mü? Bu benim taktiğim. Ben Mike Tyson'ım ben. Lan sen bana. Ben Mike Tyson, sen Jim.
Benden önce annemiz müdürü var.
Hadi şöyle adam olacaksın sen de.
İçine hepsini yapmış. Olur mu? Benim dersini koymak için.
Lan hayır düşme Ahmet, düşme. Arkadaşlar öldü. Yaşasın, yine biz kazandık. Derken ben hep kazanacağım. Arkadaşlar daha net gözüküyor mu? Bence daha net görünüyor.
Devam.
Arkadaşlar vallahi
Hani herkesten önce Uras mı dedi?
yok.
Kim dedi? Kim dediyse? Kim oynuyordu? Niye oynuyordu? Ben oraya ben istifade ettim.
İlerle bence. Hadi oğlum bas. Lan. Oğlum bassana. Bir dakika şöyle yapacağız ya. Bize bırakın arkadaşlar. Şu ana kadar bir canımız bile gitmemiş arkadaşlar. Görülüyor. Hayır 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 hayır. Bu darbeye karşı. Sadece başım döndü. Allah kahretsin ya. Adam beni düşürdü hakkıyla.
Oradan geldi aradan
Ben de düştüm. Şöyle bir vursam. Dışarıdan şöyle bir vursam. Arkadaşlar canım çok acıdı. Hadi bakalım bay bay. Arkadaşlar geçeceğim. Ölecek göreceksiniz. Hadi karakter hadi. Bir vuruşla öldü. Arkadaşlar öldü. Bir de kazandık.
Ya sen sus olsan artık ders çalışma.
Tamam mı? Soruyorum arkadaşlar. 4, 3. Arkadaşlar bu sefer öyle bir şey yapıyorum. Ben de görmedim.
One. Fight.
Allah başla. 30 yaşında 30 lira atar. Arkadaşlar vallahi rastgele tuşlara basıyorum. Ama ona rağmen hasar büyük. Ama şimdi sen bana yedin. 1 2 1 2. Lan adam bir vuruşta beni yere yıktı. Lan hayır pes etme sen benim sen. Arkadaşlar adam da benden daha çok almış. O kaldı. Arkadaşlar benden daha çok canımız var ama adam çok iyi dövüşüyor bu sefer.
Arkadaşlar adam çok dövüşüyor ama ben birlikte. Bence bu bir turun kazandı, ben alacağım. Arkadaşlar al sana. Bir şöyle vursam arkadaşlar o bir bayılır. Bakın arkadaşlar onu tutturup şöyle vurursam o bayılır be.
Fırat gel o kumandayı bana ver.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar da. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Aynı adamı izliyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle bir vurduğumda kafayı tak. Arkadaşlar yenildim, bugünlük bu kadardı yani. Gördüğünüz gibi. Adam üstüme basıyor. Bugünlük bu kadar. Haydi bye bye.